Ne terpendi, ne terpendi? Ne terpendi az, Ne terpendi, daha Lestur'da hiç ne yoktu. Lestur'da hiç bir terpendi yoktu. Telefon tərpənər. Az başın qıcıyır, qanın aşağıdır, git qanlı yoxlar. Qanсызlıqdan əziyyət çəkirsən sən. Sən zənn edirsən ki, kim toladı ortəyi, hamı yaxsın ki tərpəndir. Onu kim dedi? Anama şeftal aldım, baxın. Evdə geyimmi? Yeterdi. Parçal da şey, şey olsun. Eyağını zaten incitmesin. eğer, eğer bir altı da böyle şeydi. Bir sürü terpenmiş. Nicat dedi, helal mi deyin Biləmdə nə əzizikdözüm yum uşağı almışam. Mega stroita àti liyẹn saba mánà àti lànà. <Gülüşmeler> Şanla, bunu bilirsiniz hardan çıxartmışuq. Bunu bilirsiniz hardan çıxartmışuq? 50 qəpiş alan yerdən. 50 qəpiş satdıq, biri gütdük, turladıq ora. Amma bir də lap-lap po bu da var idi, çıxmadı, gücü çatmadı, qaldı maa. Axşaq qocaxla şviyatdan gələn. Ki, bağsın burdan. ስንደብልጣን ድርበት ትምከላርምዘችኽ ne güzel. Çölden bakan kim bildim ki bu çok güzel şeydi. <Sessizlik> be, be, be. Firması Kaymak Doğan Ero roro каймаклы да Премиум кида каймак премиум кида дады жип салдым aldım. Oh, Seher kızardan şu yık. Şey, edviyatlı tüy Bunu görüyorum buzluğa koyayım, yoksa aşağı göze koyayım. O gün üç tane lı, abulu bu aldım. Kaldı evde indirimle düşmüş. Ben indirimden almadım mı bunu? O aparat koyuyorlar Megastore içine. 50 kepsi alırsan bundan götürürsün. <laughs> <laughs> La bu. Bunu vermiş sana 50 kepsi alırsın. Sen bilirsiniz de size. size. Ankara makaronu ilə final ıı, şeyi, əti. Səyəp çıxılacağam yeyirsiz. Yeyirsiz. Yamanda gətirəmi bilən sizsiniz. E? Yamanda gətirəmi bilərsiz. Kimliklə gətirəm, istirəm, sürüm çəkirəm, bala. Nə istərsən az məndə nə? tıklam yaşa. Hiç kim tıklam yaşa. Az ekranımı tıklayın da. Uy. Hmm. Bu da şeydi. bu nerede bu? Bu nerede bak. Şey sucuk. Türk, Türkiye'den geldi. Onu çok sağ ol, dolu olsun. Ekranı tıklasanız, klasanes. Ben şey hedefime bir top koydum şah. Parmağımı cama atablarcım. Ne olur ki. Teşekkür ederim. Sevinistolas. Çık çalın, sevinistolas. Beni sev atarsız mı? Gül koyum hedefime koy. Hedefime gül koydum. Kim bir gül atar? Gülünüz var mı? Ne gülürsün? Beni yoruldum hayat. Gülüme sevme Gülümden gönlüme dön. Düşen düşen yine. Thank you. Getirsən yoxsa mənə baxırsan? Lara. Ötüm üstünü hələ yapmadım. Hələ yatmur. あったぽたばっかり。 Mətbəx tavrlarım, hər şeyi ekrana sabitləməyim. Deves oh, é me ensolar, ó Não, ó, tá foda

Hardan başlayak? Midye koyacağım ağzıma. Karadis. uşaqlar, ağ tapota. Ayaqlarına bax uşaqlar. Eee. Hmm. Məni deyə şey var içində. Nə poraçıdıyolsa. Salam. Sivremde deniz mayası var mı? Kavam dolu olacak. yine ağzım sulanmış Çıkır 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 ne parçada ya. şey tamam. Bu ne be?

verir. Böyle şirin, şirin, şirin balıktan verir bana. Oo. Aslında bunu temizlemişler. Hmm. Ne kadar iyi değil mi öyle? Hmm. Bir bunda var. Allah səni saxlans. Hə. Hmm. Temizləməyə bilər də, ha? мылифе чыкса болчу анан качиска чыкса ошого чемес olsun. Bu nakırda yiyeceğim ahtapotu. Bu neyiklerle bağlı olsun. uzardıq yeməlik üçün. Ök. Bunun yağın içində olan da var. Şonu almayın pis tam. Bunun başını yemətmən. Nə vaç çüyürdün başının içini. Başında heç Nyu Yorkda çıxardıqlar başının içini. Bunu dərs çıxır, az. kərar olur, e, görmüsüz gəminin zadı belə. Baqsa oltuna aparır, dənizin oltuna yükləyəri, adamı yapışır belə. Qı görün. Ayşağı həkkə də yapışan yedərlər var, inan bax. Nəpa? İçində belə pişiklər var. Hıh. ne yiyeyim ben de. de. Duymadın, ey paça. Kaka. Ahtapotu yedim az. Kömür. İçtiğim döğre. Kaymaklı döğre. Nə son çüləni yiyirsən də görməmiş səniy görməmiş səniy sucuk. Yok yok yo, sucukun tadını bilir. Sucuk yiyelim be. Onu serse de yiyiler keşke. <laughs> Sersepe pişirdim şey yemeği ne yaparsın? dəndən nə az qaytardı az 76 qəpik. 63 dənə dəvəsi yoxdur, deyilmi? Bir dənə də var, gör görüm. 76 qəpik. Bu eləmir, bu vermir. Bu verir. Bu yalan söyür, saxla. Sukstaltim to loso.